Norfolk Alayı ve Bulut. Kraliyet Norfolk Alayı yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz on beşte İngiltere'de gemilere bindirildi. Savaş tecrübeleri yoktu. Ordu mensuplarınca tatil gecesi askerleri diye anılan savunma birliklerine bağlıydılar. Alay, savaş hattı gerisinde iklime alışmaları için bekletilmeden on Ağustos'ta Suvla koyunda bir yere girdi. General Hamilton Tekketepe ve Kabaktepe'ye gece karanlığında ani bir saldırı yapmayı planlamıştı. Bu saldırı için içinde Norfolk alayı da bulunan elli dördüncü Tümen on iki Ağustos gecesi ilerlemeye başladı. Taarruza tam olarak geçebilmeleri için ilerideki büyük tepeyi aşmaları gerekiyordu. Yürüyüşe geçtiler. Gökyüzü bulutsuz ve hava güneşliydi. Norfolk alayının sabah dörtte başlayan yürüyüşü sabah dokuzda tamamlanmıştı. Tepeye vardıklarında üzerlerine parlak, ışığı yansıtan dev gibi bir sis bulutu geldi. Bulut İngiliz askerlerini alıp götürdü. Geride duran Yeni Zelandalı askerler ve tepenin karşısında kalan Türk mevzileri bu olayı şaşkınlıkla izliyordu. Çanakkale Savaşı'ndan elli yıl sonra olayın görgü tanığı Yeni Zelandalı eski askerler Norfolk alayındaki askerleri alıp götüren parlak beyaz buluttan söz etti. Yeni Zelandalı askerlere göre bu bulut bir U F O, Türklere göre ise bir mucizeydi. Çünkü Norfolk alayı eğer o sabah ani baskını yapabilseydi büyük ihtimalle Türkler savaşı kaybedecekti. Olaya şahit olan üç Yeni Zelandalı askerin elli yıl sonraki noter onaylı ifadesi şu şekildedir. on iki Ağustos bin dokuz yüz on beş yılında gün ağarırken gökyüzünde bulut yoktu. altmış tepenin üzerinde altı, yedi, sekiz ekmek somunu biçiminde bulut yayılmış duruyordu. Bulut kümesinin tam altında toprağın üzerinde bir bulut daha vardı. Yaklaşık iki yüz metre uzunluğunda, altmış metre eninde ve altmış beş metre yüksekliğindeydi. Bulut oldukça yoğundu. Yapısı katı bir madde gibiydi ve İngilizlerin bulunduğu savaş yerine yaklaşık bir kilometre uzaklıktaydı. Bütün bunları Yeni Zelanda kıtasının Sahra Birliği'ne bağlı üçüncü bölükteki yirmi iki asker gördü. Aralarında biz de vardık. Bulunduğumuz yere göre altmış, tepeye göre doksan metre daha yüksek olduğu için üstten görebiliyordum. Bir bulut Kayacık Dere denilen kuru bir dere yatağına doğru ilerlediğinde onun daha önce durduğu zemini bütünüyle görebildik. Bulut diğerleri gibi açık gri renkteydi. İlerlediğinde oranın daha öncesinde durdu. Bütünüyle görebildik. İngilizler buluta doğru ilerledi ve hepsi içine girip görünmez olunca bulut yavaş yavaş yükseldi. Diğer bulutlarla aynı hizaya gelince hepsi birden kuzeye doğru uzaklaşmaya başladı. Trakya yönüne doğru gözden kayboldu. Aşağıda imzası olan bizler anlattığımız bu olayın kelimesi kelimesine doğru olduğunu beyan ederiz. Yeni Zelandalı askerler Norfolk alayının başına gelenleri bu şekilde ifade etmiştir. Tabii bu olayı İngilizlerin Türklere yenilmeleri sonucunda itibarlarını kaybetmemeleri için uydurduğu da bazı kişiler tarafından benimsenmiştir.